Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Benim, benim adım Panda Y T arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Yan tarafa kameraya, yani şuradaki kare şeklinde kendi görüntümü koymak isterdim ama maalesef şu anlık koymak istemiyorum. Başka videolarımda koyarım diye düşünüyorum kendi görüntümü. Ee, şu anda koymayacağım. Pembik olan kız, yani gül yazan kişine, kişiye girdim ben. Başla diyorlar. Aleyküm selam diyorlar. Selamun aleyküm demişler. Aleyküm selam. Aleyküm selam diyorlar. Selamun aleyküm demiş biri de, o yüzden herkes aleyküm selam diyor. Evet değilim. İki imposter var bu arada. Az önce çekmiştim, olmamıştı. Adminde yok görev. Elektrikte var. Bozmayın. Bozarsanız ben giremiyorum. Sonra ben ölüyorum. Çabucak görevleri yapıyorum ben aslında. Çünkü bütün görevleri biliyorum. Şey, sese başka fazla yaklaşmak istemiyorum. Çünkü çok fazla yaklaşırsam çok kötü ses çıkıyor. O yüzden fazla yaklaşmadığım için sesinizi biraz sesimi açabilirsiniz eğer fazla gelmiyorsa. Ben görevler... Galiba bunların hepsi birleşik. Hepsi Türk. Bakar mısınız? Gül, Mert, Panda, Y T, ben, Kaan, Pidi, Buse. Bu Türk olmayabilir. A Among Us, Elisen. Elisen var. Azra ölmüş. O da direkt çıkmış oyunda. Ne diyorlar? Elektrikte vurmuş galiba. Kim? Andvent diyorlar. Beyaz diyorlar. Ben de tım. <laughs> Bana diyorlar. Onlara değil mi YouTube çektim? Bu arada yaklaştırdım sesimi. Bir daha basarlarsa YouTube çekiyorum diyeceğim.
İnşallah öldürmezsiniz. Çünkü öldürürseniz konuşamam. Ay bunların ikisi olabilir. Korkuyorum. Buradan. Hayır, öldürmeyin beni. Öldürmeyin, öldürmeyin, öldürmeyin. Korkarım. Beyaz elmamış. Size bir şey diyeceğim ya. Ne diyorlar? Yazamadım gitti bir türlü.